Yaşanan teleferik kazasına ilişkin AK Parti İl Başkanı Ali Çetin bir basın toplantısı düzenleyerek açıklamalarda bulundu.
Öncelikle vefat eden vatandaşımıza Allah'tan rahmet, bu olay sebebiyle yaralanan vatandaşımıza Allah'tan şifalar diler. Tüm kazazede vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiriz.
Hayatını kaybeden vatandaş için başsağlığı dileyen, yaralılar içinse acil şifalar temennisinde bulunan Başkan Çetin, Kepez Belediye Başkanı Mesut Kocagöz'ün tutuklanmasının siyasi değil teknik soruşturma olduğunu söyledi.
Bu olayda savcılık makamı soruşturmayı yürütür, hakim kararını verir. Bu bir siyasi olay değil, teknik bir soruşturma sonrası adli bir olaydır.
Çetin konuşmasında isteğimiz adaletin yerine gelmesidir de dedi.
Diğer yandan tutuklananlara da oh olsun diyemeyiz. Mahkumiyet kararı verilene kadar herkes masumdur. Temennimiz adaletin sağlanması olmalıdır.